Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Bugünlük ben çekeceğim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim o zaman.
Aa, yanlış yaptım dur.
Evet arkadaşlar, 2 dakika bir şey yanlış yaptım da.
Arkadaşlar şunun ve şunun videosu da gelecek. Şunun da videosu gelecek arkadaşlar.
Sen duyuyor musun kanka?
Hı?
Duyuluyor mu?
Duyuluyor. Ama çok duyulmuyor.
Uf kanka, çok iyi girsin. Kanka hiç YouTuber denk geldi mi?
Yani.
İstiyor mu peki oynamak?
Nerede?
YouTuber'la oynamak istiyor mu Minecraft'ta?
Oo, çok isterim onu.
Ben de kanka ya.
Ama bazen YouTuber giriyor, ben
Girsene kanka bir.
kanka olmaz da Appendix'in şeyi var, bir de ISRMC var.
Ice Dreams'i biliyorum kanka.
He kanka, onda işte sahibi giriyor. Ben onu ikisini de YouTube'dan takip ediyorum.
Yemin et.
Evet, ikisini de takip ediyorum kanka. İptal basma.
<laughs> Basmayacağım.
Ha, bassan da bir şey olmaz ki.
Kanka direkt oyuna girdiğimde mi Herobrine yanıma ışınlanıyor?
Hı. Yo, yanına ışınlanmıyor ki kanka. Bazı belirli saatlerde.
He.
Belirli zamanlarda.
Nereye ışınlanıyor mesela?
Işınlanmıyor kanka. Senin yanına spamlanıyor.
Yemin et. Sana zarar veriyor mu peki?
Vermiyor. Oğlum sessiz bir şeyleri söylemene gerek yok.
O ne kanka?
Duyuluyorsun, merak etme.
Bu şu ne? Ne yazıyordur lan orada? Ah ki komik. <laughs>
Okey okey. Bir dakika. Şey, orada mıydı?
Sen niye bütün videoları YouTube atmıyorsun kanka, bu videoları, bütün videoları?
Orada video çekmiyorum ki.
Artık video çekmiyorum yani.
Yo, çekiyorum kanka. Bu dünyalarda video çek. Ben o dünyayı sildim mi? Abi bir daha yüklettirme sen umudu bana.
Çok mu uzun sürüyor?
Bir dakika. Şu.
O mu kanka Herobrine?
Aynen bu da.
İlk girdiğinde bir tane köyde spamlanıyordun kanka sen.
Yok. Şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Şuraya alacağız. Arkadaşlar kusura bakmayın, sizi biraz beklettik de.
Evet arkadaşlar. Biraz zor oldu.
Yani biz yol zor olmadı da biz ayarladık sadece arkadaşlar. Yanlış ayarlamışız. Sen onları elleme kanka. Benim bilmediğim uygulamalar da var orada.
PC kanka. Bilgisayarı nereden aldın bu arada kanka?
Bilmiyorum ki kanka, babam bana sürpriz yaptı.
Valla.
Hı hı. Daha saat sabah tek.
Tek oyunculu mu çok oyunculu mu? Tek.
Dün tek tek hani anlarsın ya.
Kanka şey vardı orada. Herobrine.
Ne vardı? Herobrine.
Herobrine.
Bu mu kanka Herobrine?
Bak bilinmeyen varlık hatası. Herobrine bu. Ne yaptığımı biliyorum.
Yemin et.
Vallahi Herobrine.
Şu an bu moda mesela YouTuber geliyor olabilir mi?
İmkansız kanka. Ben bunu daha önce denedim. Hatta videosu da var. Part 2 yapacağım bunu.
Oo.
Bak.
Lan nasıl elmas aldın?
Oğlum demirciden çıktı.
Yemin et.
Vallahi demirciden çıktı.
Tura bakabilir miyim kanka?
Bir dakika kanka. Bak şimdi birazdan yanımıza Herobrine spawn edeyim mi?
Oo. Evet kanka.
Bak şimdi. Yanımızda bir yerlerde olması lazım.
Evet kanka.
Yok kanka. Şimdi nerede?
Oldu kanka. Ses geliyor kanka kulaklıktan.
Ne sesi lan? Müziktir lan o.
Kanka nasıl? Kanka Herobrine moduydu.
Açık kanka, mod da açık.
Kanka çok kötü sesler geliyor. Lan lan! Tam bu değilmiş.
Eşek lan o.
<laughs> Kanka nerede ya? Arkadaşlar bu arada bu videonun like gelmek istiyorsanız, yani devamı gelmesini istiyorsanız bir 5000 10.000 like istiyoruz arkadaşlar.
Oha!
Evet arkadaşlar.
Oğlum 20 like gelsin lan. Benim en çok like gelen videom 600 like.
Arda like.
En çok like gelen videom 600 like. O günlerde de Prime'dım yani.
Bir 5000 10.000 gelsin arkadaşlar lütfen ya.
Arkadaşlar 5000 10.000 gelsin de yani. Her
Arkadaşımı ünlü yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben de eskiden YouTuber'dım gerçekten bu arada. Vallahi lan.
kaç abonem vardı lan?
Kuzenimle arkadaşımla çekiyordum ama onun kanalını kullanıyordum.
Oo, orada gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi oradaydı.
Yemin et.
Allah çarpsın oradaydı. Vallahi karakterini gördüm, Steve şeyini. Karakterini anladın mı?
Kanka gece geliyor olabilir mi?
Kanka hatta arkadaşlar şöyle ben bazı şeyleri de yaptım.
Oha kanka.
Herobrine'i daha önce gördüm böyle.
Kanka peki geceleyin mi geliyor kanka?
Yo lan daha demin gördük işte.
Ben yakayım mı kanka?
Kanka şöyle yaktım ben.
Kanka yavaş yavaş bak etrafa.
Herhalde şey oluyor ya. Herhalde korkuyor. Ama yani.
Ses geldi.
Ne sesi lan, nasıl ses?
<laughs> Çok iyi kanka.
<laughs> Kanka nerede? Ha, oğlum hani Herobrine moduydu?
Vallahi Herobrine modu. Daha demin şurada gördüm kanka. Orada, orada, orada. Bak görüyor musun kanka? Orada, orada, orada. Arkadaşlar.
Yakınlaş kanka, yakınlaş kanka, yakınlaş.
Kanka Optifine, Optifine değil bak. Eğildi bana bakıyor, eğildi bana bakıyor, eğildi bana bakıyor.
Gördüm kanka, yakınlaş kanka, yakınlaş.
Arkadaşlar.
Kanka yakınlaş.
Arkadaşlar dürbünüm nerede? Dürbünüm yok, dürbünüm nerede? Arkadaşlar şöyle. Ah be.
Arkadaşlar öyle mi? Çok değişik bir şey. Kanka yemin ederim ki orada.
Nerede lan?
Kanka yanına gitseydin ya.
Demek vallahi ışınlanıyor kanka. Başka yerlere gidiyor.
En baştan yapsana kanka.
Ya şu eşeği öldüreceğim ya. Oo!
Oo!
Merhaba.
Oğlum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi inanmayın. Yani istiyorsanız. Ya arkadaşlar mod olduğu için çok da korkmuyorum arkadaşlar yani.
Arkadaşlar. Normal gerçek seri olsa bu arada arkadaşlar hardcore.
Hardcore mu?
Hardcore kanka.
Hardcore değil kanka, o hardcore.
He.
Hardcore.
<laughs>
<laughs> O ne oğlum öyle? Arkadaşlar yani çok da korkmuyorum. Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar çok da korkmuyorum yani. Küçücük bir karakter yani.
Evet arkadaşlar.
Aynı şöyle bir şey var.
Hiçbir şey olmuyor.
Aa, asker karakterini gördüm.
Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar bu arada. Kesinlikle yani modda olsa bile korkmayın.
Ya moddayız zaten değil mi?
Anca yani arkadaşlar normal hayatta kalmaya çıkarsınız ben korkarım mesela.
En fazla ne olabilir yani? Değil mi?
Aynen ama gece oynarken kanka.
En fazla şuralarda falan.
Gece oynarken kanka mesela.
İşte kanka akşam olmuş şu an.
Kanka akşam olmadı ki daha.
Sadece böyle etrafımıza bakıyoruz. Şuramıza denk geliyor falan.
Aşağı insene kanka bir.
Ya kanka ben buradan gözetlemek için çıkıyorum işte. Hemen çok da korktum ya. Çok da korktum. Saklanıyorum.
Harbiden.
Çok da korktum. Allah!
<laughs> Kulakım uçtu kanka.
<laughs> Hala mı gülüyorsun? Hala gülüyor arkadaşlar. Yakup yeniden başlatayım mı kanka seni? Seni yeniden başlatayım mı kanka?
Başlar kanka da Minecraft'a girildi.
Minecraft'a girdim ben girdim kanka şimdi.
<laughs> Hani korkmuyorum kanka.
Korkmuyorum ki kanka ben işte.
<laughs> Niye çıktın kanka?
Kanka <laughs> elim kaydı, elim kaydı işte.
<laughs> Hayır, hayır.
Arkadaşlar elim kaydı arkadaşlar ya.
Arkadaşlar yalan söylüyor bu arada. <laughs> Mehmet Efe
Şurada arkadaşlar gördüğünüz şey.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Mehmet Efe korkudan <laughs> Mehmet Efe korkudan çıktı bu arada.
Aa. Aa. Arkadaşlar bu arada
Eli kaymadı.
hiç korkmuyorum ya.
Orada! <laughs>
Herobrine'dan hiç korkmuyorum arkadaşlar.
O sırada Mehmet Efe.
Gelirse gelsin yani ya.
O sırada Mehmet Efe arkadaşlar.
Gelirse gelsin.
O sırada Mehmet Efe.
Daha demin Herobrine'in üstüne atladım arkadaşlar yani. En fazla ne olabilir?
<laughs> Şu an ben oynuyorum bu arada.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok anormal bir şey var.
Evet kanka.
Gece gündüz çok hızlı.
Gerçekten kanka.
Bak gece gündüz çok hızlı kanka.
Baksana kanka, güneşe baksana.
Şimdi bak güneşe bakın arkadaşlar saniyesinde.
Bak. Aya bak kanka.
Bak şimdi saniyesinde işte arkadaşlar.
Kanka bu arada arkadaşlar Herobrine modunda korkmayın yani. Ama
Arkadaşlar niye korkuyoruz?
gerçek normalde oynuyorsanız korkun bu arada.
Oh!
<laughs>
Gördüğünüz şahıs burada arkadaşlar.
Çıkıyordu kanka.
Ama kanka şimdi
Kanka suya girdiğinde bizim yanımızda mı ışınlanıyor? Zombilere zarar veriyor mu?
şuradaki zombi şey sandım lan, Herobrine sandım oğlum. Zombi kanka suya girdiğimizde bir zarar vermiyor diyor.
Kanka bakar mısın aya?
Kanka ayda şuradaydı ama biraz normale dönüyor. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Zombiler de şuradaydı, şuraya koysa 2 dakika yani.
Oğlum şaka mısın lan?
Şaka oğlum şaka.
Aa!
Yapma dur.
Az önce yürüyordu oğlum.
Arkadaşlar ben yani bir uyusam mı acaba diye düşünüyorum.
Uyuma bence kanka. Uyurken niye yanına gelirse kanka?
İnşallah.
Kanka uyusana bir ya.
Ama en fazla ne olabilir? Şu ateş
Tekrar yak kanka bence.
yapmayacağım kanka.
Yak kanka. Adam sen yak eve gir.
Evimde hiçbir spawn olmaz.
<laughs>
Evet çok olmaz.
Burası senin evin mi kanka?
Bilmiyorum kanka ne yapacağım. Çok lüksdür. Zaten zombi.
Karapirmiş.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel kanka bu arada. Arkadaşlar hem mod güzel bu arada arkadaşlar.
Hep şöyle yanımızda spawn oluyor. Şurada bir şey vardı, kayboldu.
İstiyorsan kulaklığı sen takabilirsin bu arada.
Kulaklığı ben takıyorum işte.
Arkadaşlar şöyle yakınca ara bir şey olmuyor gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, moddan korkmayın ya.
Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle envanterimi şöyle.
Moddan korkmayın arkadaşlar da. Şu anda
Arkadaşlar yani biz alışık çocuklarız. Biz yani şeyden korkmayız arkadaşlar.
evet. Arkadaşlar bu arada bu video biz sadece Allah'tan korkarız arkadaşlar bu arada.
Evet arkadaşlar, biz sadece Allah'tan korkuyoruz.
Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız bir 1000-2000 abone ve like istiyoruz arkadaşlar.
1000-2000 abone, like. Zaten 100.000 abone de plaket geliyor. İlk bize hediye geliyor.
Arkadaşlar arkadaşımı ünlü yapmak istiyorum ve o da ünlü olmak istiyor. Ben de YouTube kanalı açmak istiyorum bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir dakika oğlum, kaynak paketleri kapatma işte from the fog. Şimdi hiçbir yerde yok, baksana korkunç.
Mehmet abi yukarı baksana kanka.
Hiçbir yerde yok kanka.
Oğlum ne ara akşam oldu?
Oha oğlum, öğlen olmuş.
Mehmet abi şaka mı oğlum?
Vallahi şaka.
Kanka şaka mı?
Açıyormuşuz bir bakıyormuşuz Enes Batur bizi trollüyormuş kanka.
Uf.
Çok iyi olmaz mı ya?
<laughs> Ben öyle kızarım ki evine giderim artık.
İstanbul'da kanka gideceğim. Kanka ben bir kere şurada tam şuranın üstünde görmüştüm.
Vallahi mı kanka?
Vallahi. Aha arkadaşlar biz sadece Allah'tan korkarız.
Yani işte böyle şeylerden korkmayın arkadaşlar orada.
Chat'i yazayım mı?
Biz sadece Allah'tan korkarız. Ben yazayım mı? Senden değil. Duyuyor mu kanka? Yemin et. Duyuyor mu bu arada?
O sesleri mi?
He.
Ver lan biraz da ben bakayım.
Harbi tak kanka. Şu an benim sesim duyuluyor mu?
Sesin duyuluyor. Neye gülüyorsun? Oh! Sen çok olmaya başladın.
Yazdık, adam geldi.
Yazsana bir daha yaz. Bir daha yaz.
Şurada koyun vardı. Bak kaybolup duruyor o koyun.
Kanka dur, bak, dur bakayım. Dur belki sakin kal, böyle kal bir.
Kaldım kanka. Belki şimdi arkama spawn olur. Ben şöyle şuralara bakayım arkama.
Yazma yerine girsene, bir şey yazacağım. Yazma yeri kanka. Az önce yazdın ya. 2 dakika oraya girsene bir. Nerede, beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
2 dakika oraya girsene, yazdın ya az önce.
<laughs>
2 dakika oraya girsene, bir şey yazacağım.
Oh Herobrine. Şaka şaka.
<laughs>
Sadece
Nasıl siliyoruz kanka? Hadi. Ya dur, dur.
Allah'tan.
<laughs> Aa büyük olacak kanka.
Bir şey olmaz oğlum.
Abicim. Abicim bak. Abicim bak ben tablet bakıyorum.
Ha? Tamam tamam bak.
Dur dur bir şey yazacağım sonra. Ha ha yaz bir de. Ha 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 ha.
Gülüyorum en tepeden.
Nereye basıyorsun kanka yazmak için?
T.
Ha ha yazacağım kanka. Ha yazacağım.
Kanka ha ha yazmana gerek yok ya direkt.
Oh.
Allahu Ekber.
Allah yarabbi Allah yarabbi.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bitirelim mi ya burada videoyu?
Bitirelim mi kanka?
Bitirelim mi kanka? Bilmiyorum ki kanka işte.
Sen biliyorsun kanka. Sen biliyorsun.
Ben biliyorum.
Evet. İstersen bitirelim.
Bitireyim kanka işte. Şimdi arkadaşlar kanalıma like atıp kanalıma abone olup
Arkadaşlar Poppy Mopti videosu çekebiliriz şu an.
Poppy Mob diye çekemeyiz kanka.
Evet arkadaşlar.
Daha sonra çekeriz o videoyu.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Videoyu kapatacağız.
Arkadaşlar bye bye.
Arkadaşlar videomuza
Bu videomuz arkadaşlar bir 5 milyon bir like istiyoruz ve abone istiyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar 30 like atsanız yeter vallahi. Ben o kadar çok isteyemiyorum like. Yani istemiyorum.
Ben istiyorum arkadaşlar, arkadaşımın evini yapmak istiyorum.
Ben istiyorum.
Arkadaşlar o istiyor yani, onun için atmanız gereken kadar, atabildiğiniz kadar like atın arkadaşlar. Arkadaşımı kırmayın. Arkadaşlar bana ne kadar like gelirse o da o kadar ünlü olur. Yani onu bir söylemiş olayım.
Yani ben YouTube kanalı açmak istiyorum yani siz destek olursanız.
Arkadaşlar 10.000 like o kadar değil şey gelmeyeceğini biliyorum. O yüzden 65 like gelirse Yakup'a YouTube kanalı açıyoruz.
Yok kanka.
65 like gelirse Yakup.
Kanka annem izin vermez.
Hatta 100 like lan. Hadi 100 like.
Annem izin vermez kanka.
Kanka. Oğlum işte. Yapacağız bir şeyler.
Ve arkadaşlar
Ben bir tane hesabımı sana veririm. Yaptık arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar görüşürüz.
hadi dışarı.